Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ve sadece bir günlük ayıcık yapıyoruz. Ayıcıkları ben yapmaya çalışacağım. Kendime ayıcık yapacağım. Sadece ayıcıklarla ayıcıkları takas edeceğim. Öyle ilk kıyafetten başlayalım bence. Direkt şöyle şuradan neşeli ayıcık. Heh, tamam. Şunu binek yapacağım. Arkadaşlar bu dünyaya ben daha önce gelmiştim. Bayağı cimri bir dünya. Kıza mesela uyku ayıcıyla Work of Terror ayıcı veriyor. Bir birlik ayıcı vermiyor. Eder bence. Sıkıldım ya. Bir dakika da oyunda. Hayır, sadece oyunda olsaydı çok eğlenirdik. Bu ayıcık. Bende var, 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 abi ya, bende var. Aa dur, ay peti çıkarmadık. O yüzden bizi ciddiye almıyorlar. Go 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 go. Böyle diyorum. Yani ayıcık vermezse çıkarım. Çünkü bugün bir gün ayıcık. Ayıcıkların kapıcısından bahsetmemiştim. Neyse boşver. Bekleyelim. Bir gün sadece ayıcık yapıyorum ya. Ayıcık vermezsen valla ben de size ayıcık vermem. Ayıcıkla gelin. Ben ayıcık takası yapıyorum şu an. Hı, bak. Bir dakika ya. Bak beynim yandı. Bu ne ya? Bu ne demek oluyor şimdi? Ben de var ki. Ben de var ki. Ne yapabilirim yani? O da var. Al. Aa, bak sıra ayıcığım yok işte. Ama onu verir. Bir dakika lan. Değil mi? Altın bu takipçi verdi ben.
Ana armadillo. Oy. Allah. <laughs> Eyvallah. <laughs> Ya bir çekil ya. Gerçekten burada çok kötü. Ne var ya? Ne pe? Aa, bak ne? Ne var? Armadillo. Aa. Aa. Umut ayıcını versin konuşayım. Umut ayıcı. Umut ayıcını veriyorum. Hadi verdim ya. Bir şey diyeceğim, ben daha mı kar? Ama hayır. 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 Tamam. Ben orada armadillo var diye kabul etmiştim. Armadillo yoksa ben de yokum.
Namaz kılıyorum, geliyorum.
Ona bak, onu biraz düşüyorum, bunu veriyorum. Ne bilmiyorum işte. Onu arayacağım ya. Ben mi daha çağırayım ya? Bu sürekli çıkıp çıkıp duruyor ya. Etmiyorum. İki vermiyorum şimdi. Ben armadillo içindeyim. <gasps> Bir şey diyeceğim. Video dışı da çok iyi. Dur ben burayı kes. Basit yok. Evet, çabuk. İşte benim 5 yıl hayatım olduğu için almak istedim de vermedi. Can sağ olmasın. Sinirlendim arkadaşlar. Boşuna. O sinirlendim öyle dedim. Yok, ben partiye gideceğim. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Çok kaşındırıcı değil mi?
Bir partiye daha gideceğim arkadaşlar. Sonra gideceğim. Üşeniyorum çünkü. <laughs> Üşeniyorum. Video editlemesine falan da üşeniyorum ben. Aa, binek. Acaba uyku için binek yapabilir miyim? Uyku için binek yapabilir miyim? Çünkü gerçekten çocuk.
Korkarım.
Video dışı takas yapacaksın o yüzden. Tamam. Başta parti var, oraya gidip bakacağım kaç kişi var. Ona göre gidip geleceğim. Ya nerede? Bu arada ben gelince mi bitti cidden? İçeri girerken dikkat et. Bak ne yazıyor? Uykum geldi be. Neyse. Neyse. İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara. Bana parlak şu ayıcık istiyorum. Parlak bak. Parlak uyku avadıkı istiyorum. İstemek ben parlak parlak uyku ayıcık. Ama başka Work of Theater ayıcına falan vermem. Ne bakıyorsunuz? Bu parti iyi olacak. Aa, oyun dışı ama çok sevdim ben. Dur bir dakika. Yine durduracağım. Çok istiyorum. Arkadaşlar kabul etmedi şu. Ay doğru. Oyun dışı olacak. Ay, oralar konu dışı. Şu ayıcı Workout'u eğer binek yaparsak çok mutlu olurum. Yani yapabilirsek yani.
1000 kişi insan mı topladım?
Yok ben geldim.
Hı?
Adam yıkın.
Oğlum Muhammed abinle ne kadar
İçeri girerken dikkat et. Bak kapıda yazıyor 10 numara.
Yemek yapmışlar Böyle masada çok alışım tutmadı.
Valla buradan fakir çıkan zengin çıkar.
Önce o şey tarafı
Fakir giren zengin çıkar. Türkçeyi unuttum ya, neyse.
Yediler.
Acaba şu bu arada yeni ayıcıkları topluyor. Sonra eskiden zaten yeni gelirse alacağım yine.
Sen bir tane bir yeni şey almışsın.
Evet.
Bir tane bir çocuktan Rosa, Rosa.
Roza.
Rosa da mı?
Ama neyse boşver. Öf, şu paylaşımcıyı alırsam çok mutlu olacağım. Maysa. Maysa ver şunu.
Rosa, Rosa kim?
O değil. Kuyucu ver tamam, o parasını da alacağım mi? İki ayıcık var istiyorum.
Ne kadar israf var. Ne kadar yemekler artık götürüyor.
Tamam.
Hazır ekmeklerini aldılar.
O ne?
Versem alacağım zaten ya.
Bu aralar öyle kaldı.
Vereyim. O dolandırdım ya.
Teneke fırını arıtladı.
Zaten ben alacaktım ki. Bir ulan ben 2000 hayvan verdim. Ben 2000 hayvan mı verdim ya? Neyse alacaktım geri zaten. Aa, ne güzel.
Lütfen ne?
Lan binek zaten.
Oğlum.
Ne güzel. Vay. İlk defa binek ayıcığım var şüpheli.
Canım bir tabak
Don't you want me like I want you know, baby? Don't you need me like I need you now? Sleeping like a crazy. Ya şunu yapma, valla sinir oluyorum ya. Gıcık kapıyorum, uçuruyorlar deli gibiler. Deliler zaten bunu yapanlar.
Tabii orada bir Afyon su
Bunu yapanlar deli.
Rosa nerede la?
tabii.
Nefret ediyorum.
Bir kişi insanı top.
He. He.
Meryem.
Ne yaptın teyze diyor. Diyor bana yandı diyor şeyde diyor.
Where's the full
Okulda diyor sen de yandın mı? Yanmam mı diyor. Kaçıcıydı babam vermez
O çıkı. Allah'ım nasıl? Bebek demedi.
Dur da geçeyim.
Bebek diye bir şey demedi.
Ne?
Devam ki ediyoruz arkadaşlar. Bu arada takipçim oyuna girdi. Hemen ona giriyoruz.
İki.
Şimdi. Wow.
Hiç boşuna gelme. Ben çay içiyorum. Hayır.
Ya. Kayıt gitti sandım. 1 2 geldik arkadaşlar.
Takipçimin yanına. Bunu söyleyeceğim.
Ne yapmışsın diyor, bulaşığını yıkarlar da aşağıya tutuyor.
Evet evet. Fıtı fıtı.
Hatırlıyor musun?
Fıtı fıtı. Bunlar kim ya? Fıtı fıtı.
Hep var başlarında sıra.
Godzilla mı? Defne. Ne oluyor?
Çağrı oraya aman diyor kardeş tutar tutar yok.
Ne? Burada paylaşamayabilirim.
Nereden gideceğim? Ne yapmışsınız orada?
Fıçı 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 fıçı.
Parka gidecek hocam.
Aha.
No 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 no.
Beni de götür.
Nereye? Nereye diyor? Ha, ya gidi. Hoşça kal. Hiç gitmesin. Videoda bir saniye konuk oldu. <laughs>
Çay dökersin.
Muhasebe bana diyor.
Dinleyelim.
Hı?
Ders mi çalışıyorsun oğlum?
Bizim kapıdan
Ne bu diye. Şunu sana.
babamın enişteleri üzerime öyle üflemedi mesela.
Gece burada video bitiriyorum. Böyle takas böyle oldu. Ben sence sizce adaletli mi? Bence adaletli oldu. Yani ben zaten diğer ayıcıkları yine alacaktım. Böyle çok güzel. Bugün takastan böyle bir şey elde ettik. Yani diğer çok daha iyi.
Ha,
Ama
Oğlum karıştırıyor, oğlum karıştırıyor.
bekliyorum ha.
bir dakika. Bye.